Yönetim paneliniz üzerinden İşyerimPos sanal posunuzu nasıl aktif hale getirebilirsiniz onu göstereceğim. Entegrasyonlar alanından ödeme sistemleri alanına geliyoruz. Ardından İşyerimPos'u seçiyoruz. İlk olarak buradaki alandan API bilgilerinizin girişini sağlıyorsunuz. Buradaki bilgileri İşyerimPos müşteri paneli üzerinden kontrol edebilirsiniz. API bilgilerinizin girişini sağladıktan sonra taksit seçeneklerini aktif pasif hale getirebilirsiniz. Taksit seçenekleri otomatik olarak İşyerimPos müşteri paneli üzerinden çekilir. Test modunu aktif pasif hale getirebilirsiniz. Sipariş durumunu buradan onay bekliyor olarak belirtebilirsiniz. İptal durumu başarısız olarak seçebilirsiniz. Ardından durumu aktif hale getirip kaydet demeniz yeterlidir. Kaydet butonuna tıkladıktan sonra başarılı bir şekilde İşyerimPos sanal postunuz aktif hale gelecektir.